Kanalımdan ve mutfağımdan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bol sumak ekşili, etli soğan dolması hazırlıyoruz. Sözü çok uzatmadan hemen tarife geçiyorum. İyi seyirler. Kasemin içerisinde 6 tane orta boy kuru soğanım var. Kuru soğanlarımın kabuklarını soydum. Daha sonra keskin bir bıçakla tam ortasına kadar kestim. Her birini birer tane kesseniz yeterlidir. Evet, soğanlarımı bu şekilde hepsini kestim ve üzerini geçecek kadar su ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ekledim ve tenceremin kapağını kapattım. Ocağımda soğanlarım yumuşayıncaya kadar haşladım. Bu şekilde soğanlarımızı çıkartıyorum. Şu anda çok sıcak. Soğumasını beklerseniz daha güzel olacaktır. Vaktim yoktu benim. Acele ettim. Evet, dolmamızın iç harcını hazırlıyorum. Kasemin içerisinde 300 gram kıymam var. Bir su bardağı pirinci sıcak suyun içerisinde beklettim ve harcımın içerisine ekliyorum. Bir tane kuru soğanı rendeledim, onu da ekledim. Bir tutam maydanozu doğradım, onu da ekliyorum. Bir yemek kaşığı sumak ekşisi ekledim. Bir tatlı kaşığı sumak, yarım tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı pul biber ekleyip güzelce karıştırdım. Yarım çay bardağı zeytinyağı ekledim. Tamamını güzelce karıştırıyorum. Ve dolmalarımı artık sarmaya başladım. Soğanlarımın ilk başına kaşıkla harcımı ekliyorum ve sararak sonuna kadar getiriyorum. Tenceremin içerisine sarmış olduğum dolmalarımı ekliyorum. Bu şekilde tüm soğanlarımı bitiriyorum. Dolmalarımın tamamını bu şekilde doldurdum. Şimdi bir sos hazırlıyorum. Kasemin içerisine bir tatlı kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı kadar sumak ekşisi, biraz zeytinyağı, çay kaşığının ucuyla tuz, bir su bardağı sıcak suyu güzelce çırptım ve hazırladığım sosu tenceremin üzerine boca ettim. Daha sonra üzerine bir tane tabak kapattım. Tenceremin kapağını da kapattıktan sonra orta ateşte tam 40 dakika pişirdim. Evet, dolmalarım artık pişti. Bu şekilde servis ediyorum.
Dolmaların dumanı üzerinde tütüyor gördüğünüz gibi. O kadar lezzetli, o kadar güzel olmuş ki mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Şimdi orta kısmına da maydanoz yerleştiriyorum. Bu şekilde servis ettim. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni tariflerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.